Senin gerçekten yani gerçekten.
Delirmişler ya.
Ona değil ama şuna. Lan ona değil lan. Yat aşağı oğlum.
Adamı ne out pilavladım ya. Of.
Okay, that was pretty clean.
Gökhan ne yaptın? Gökhan! <laughs> Ederiz ya devam.
Hadi bu iyiliğimi de unutma dostum.
Aa. Ignite niye at? Seni var ya, seni var ya öldürürüm öldürür. <laughs> Hep unutuyorum bu hayvanı.
Ah, Cleanse'ım varmış. Heal'ım var sanıyorum. Ya ah, kapatacağım oyunu. Gideceğim şimdi ya. <laughs>
O Varus'u yakalayıp öldürebilirim. Bak Varus'u range'ine girdim. Hız geliyor. Görüyor musunuz? Bak kokusunu alıyorum adamın. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Kokusunu aldım ben. Şu an Varus'a gidiyorum. Varus öldü. Ben öldüm.
Okay, nice, nice. What are you doing? Ah!
Yat oğlum aşağıya.
Yok lan, nasıl kaybedeceğiz? Böyle kaybediliyormuş.
Ölmeyiz ya. Niye ölelim ki? Eşek değilsek ölmeyiz. Ölür müyüz? Ölmeyiz ya. Herhalde ölmeyiz. Bakayım. Heh. Güzel.
Bunlar beni biliyor.
İstersen... Aa, bu çocuk Ghost Atilla. Ben de diyorum niye her yerden çıkıyor.
Okey.
Bir de öyle bir derdimiz de var. <laughs> Çok iyi.
Yavaş yavaş kovalayıp base'lerini bozmalıyız şu anda. <laughs>
Şovdu biraz. Biraz şovdu ama güzeldi bence.
Öldüğümde de güleyim ya. Lan öldüm harbiden. Ama bu ne? Lan bu ne? Bu ne amına? Tövbe ya şimdi. Nasıl vurdu lan burası?
Geber! Ama mu çocuğu?
Go kanka go.
Gökhan! Öldü lan galiba.
Ölmedi lan ama. Kaç canı var?
Aa.
19 canı kaldı lan. Biliyor musun Mukta? Evet he.
Yok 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 yok. Baba leş oynadı orayı.
Kanka NT. <laughs>
<clears throat> Geldim.
Bir vuruyor ya. Bir vura vura bitirdi mi? Allah'ım yarabbim. Oyuna bak.
Where's your boyfriend? Oh, good. You. Oh! Assist, assist! Yeah!
Ben senin bir arkana doğru yaslanayım bakayım. Let him push bro. Yani azıcık minyonlar gelse flash'la bile zıplarım ama izin vermiyor adam yani bunu yapamıyorum. Abicim lütfen izin ver gelsin. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Oynayışa bak. He won't push diyor bir de ya. Nasıl he won't push? <laughs> Tabii ki pushlayamaz adam. Kule altından gelen wave otomatik pushlar. Sen bütün gün minyonlara vurursa tabii ki pushlayamaz adam. Ya tabii ki pushlayamaz yani, anlatabiliyor muyum?
Vay be, yayından bakıyorlarmış ha. Üzüldüm lan chat. Düz vuruşum gitmedi mi adama? Gitmemiş galiba. Ne oluyor, ben seni hesaplamamıştım hiç ya.
Lan ne yapayım ben?
Lan.
Gel gel, öldün öldün. Hiç dilenme. Öldün ya, zarlama işte ya.
Okay, bro, you win. How should I kill him?
Şey her türlü daha iyidir ya Sunfire falan. It's fine Atakan. İnternet gitti değil mi?
Yok ya. Flash Q'yu kaçırdık. Şımardım ben de.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?